Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyada Kuzey Amerikalardan en değişik meyveleri getirdik. Şimdi başlayalım. İlk meyvemiz yıldız meyvesi. Evet, şimdi yıldız meyvesini şöyle bir bölelim. Aa, çok sert arkadaşlar. Heh, doğradım. Tövbe bismillah. Böyle bir sert bir şey yok dünyada. Evet arkadaşlar. Yıldız meyvesi. Şimdi tadına bakalım. Hmm. Erik gibi bir tadı var. Kokusu nasıl? Kokusunda bir şey yok. Kokusunda da bir şey yok. Yani bence buna on üzerinden sekiz. Güzelmiş. Şimdi bu meyveyi kenara alalım. Sıradaki meyvemiz. Arkadaşlar ejder meyvesini bilirsiniz ama ben yine de gördüm. Dedim ben bu arkadaşlarım için alayım. Kesiyorum. Aa! Aa, kolaymış. Ben de zor zannettim. Aa, arkadaşlar zaten ben bir kere yemiştim ama tadını çok hatırlamıyorum. Yani ejder meyvesini bilmeyenler vardır belki. Onun için. Ejder meyvesini şöyle aa, kestim. Tadına bakalım. Tatlı gibi. Güzel tadı var. Bence on üzerinden beş. Çünkü yemiştim. Bunu da köşeye koyalım. Sırada bu meyvenin adı neydi anne? Kamera arkasına da uzatalım. Evet, devam ediyoruz. Böyle bilmediğim böyle bir şekil meyve var arkadaşlar. Şöyle şurası ezilmiş. Şurayı ah, çıkartalım, zaten uzak yerlerden geldi ya arkadaşlar, yani eziklikler normaldir. <laughs> Değişik bir kokusu var. Tam anlayamadım ne olduğunu. Hmm. İçi beyaz.
Dışı kırmızı bir şey. Bir arkadaşımız. Bakalım neymiş esprisi. Evet arkadaşlar, tadı yok. Ama yine de bence sağlıklıdır. on üzerinden on, onun için on üzerinden beş. Hemen bunları da kenara koyalım. Evet. Şunları da koyalım bari. Heh. Böyle bir meyvemiz var. Değişik bir meyve. Odun gibi. Odun gibi. Kesilmiyor. Arkadaşlar meyve kesilmiyor. Evet arkadaşlar, meyve kesilmek bilmiyor. Aa, yok artık. Bu ne? Bu meyve olduğundan emin misiniz? Evet. Kaşık. Kaşık lütfen. Tövbe bismillah. Bakalım tadı nasıl. Kamerayı da tutamıyorum. Tamam, bakalım tadı nasılmış. Hmm. Ah, yok artık. Buna, bu ne? Aktı. Suyu her yere aktı. Bak izninizle. Ay. Arkadaşlar değişik bir tadı var. Yine de güzelmiş. Arkadaşlar alsanız bile çöpe atmayın. Sonuçta faydalıdır. Beğenmediyseniz de daha almayın. Ama onu bir kere yiyin yani. Ben bunu yiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bunu yerken diğer meyvemiz de kesildi.
Şimdi arkadaşlar şunu da kenara koyalım. Diğer meyvemize geçelim. Oo, yok artık. Çok değişik. Bunun için biraz yardım almamız lazım sanırım. Arkadaşlar bir de ben çekirdeklerini yiyen ölüyormuş diye bir şey duydum. O yüzden çekirdeklerini kaşıkla çıkarmamız lazım. Ah, ah çık bakalım. Senin çekirdek kül torbası. Hmm. Çok çekirdeği var arkadaşlar. Ben bunu çıkarırken videoyu durduracağım arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, küçük bir parça çıkardık. Uzun uğraş. Arkadaşlar küçük bir parça çıkardık. Uzun zaman uzun zaman aldı. <laughs> Tadına bakalım. Hmm. Tatlı bir tadı var. Bence on üzerinden dokuz. Almaya değer. Sıradaki meyvemize geçelim. Sıradaki meyvemiz kutuda olduğu için çıkarmamız da lazım. Hah, şunu kenara koyalım. Evet arkadaşlar, kamera arkası şey yıkıyor diğer meyvemizi. Da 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 da. Nasıl meyve? Değişik bir meyve olsa bile. Fış, çık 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 tık turuk tık turuk tık tık turuk tık turuk turuk turuk. Aa! Kesil bakalım, kesil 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 kesil. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyorum ve kesilmedi. Aa! Arkadaşlar kesilmeyen meyve yapmış Konami. Tamam, artık böyle bölmemiz lazım. Ee, bu ne? Ee, dondurma. Arkadaşlar dondurmaya benzemedi mi? Allah'tan bir parça aldık. Iy. Ah. Sıfır sıfır sıfır. Ay, beğenmedim. Kapat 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 kapat. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Herkese görüşürüz. Ben bu masayı toplayacağım. Ya, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Tadı da bir değişikmiş. Bunu tavsiye etmiyorum. Hepiniz adam gibisiniz. Ve görüşürüz. Ay.